Merhaba, ben Sinem Yetimoğlu, emzirme danışmanıyım. Bugün hiperlaktasyon hakkında konuşacağız. Doğumdan sonra az az üretilen anne sütü birkaç hafta sonra miktar olarak artmaya başlar. Bu durum bebeğin emme alışkanlığı kazanmasıyla düzene girmesi beklenir. Bir süre sonra düzene girmeyip hala çok fazla miktarda süt üretimi olursa buna hiperlaktasyon deriz. Genetik yatkınlık, hormonal durumlar, uzun süre sık sık sağım yapılması, meme ucunun sürekli uyarılması bunlar nedenleri arasındadır. Bebekteki belirtiler emzirme sırasında tazyikli fışkırır tarzı sütün olması, bebeğin emerken dolgun ve e, hızlı yutkunması, öksürmesi ve ağzının kenarından süt akması bunlar bebekte gözlemlediğimiz durumlardır. Annedeki belirtiler göğüste sürekli ağrı, sızı ve şişkinliğin olması, bölgesel yerlerde kızarıklık ve tıkanmaların olmasıdır. Peki neler yapmalıyız? Gerekmedikçe süt sağımı yapmamalıyız. Sağım yaptıkça süt üretimi daha çok artacaktır ve daha fazla süt üretimi olduğu için şikayetlerimiz devam edecektir. Emzirirken de yana yatarak emzirme ya da yaslanarak emzirme yer çekimine karşı koyacağımız için süt akışını azaltacaktır. Bu da daha konforlu emzirmenize neden olacaktır. Emzirirken makas yöntemini kullanabiliriz. Normalde önermediğimiz bir durumdur. Ama makas süt kanallarını keseceği için süt akışını azaltacaktır. Bu da emzirirken bebeğin ve sizin için daha konforlu olacaktır. Emzirme öncesi kısa süreli soğuk uygulama yaparsanız emzirmeniz daha rahat bir şekilde gerçekleşir. Emzirme ile ilgili merak ettiklerinizi Kidolog uzmanlarımıza danışabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.